Çok farklı konulara temas ediyorsunuz ama e, bunların içinden bazıları sıyrılıyor. Bunlardan bir tanesi de çocuk yapmaya çalışmayın. Çocuk çalışarak değil, sevişerek yapılır diyorsunuz. Ben burada bir toplumsal mesaj seziyorum. Ee, biraz açar mısınız bunu bize?
Ee, doğru, haklısın ama önce bir biyolojik kısmından başlayayım, fizyolojik kısmından başlayayım.
Tabii.
Çünkü ben beden üzerinden konuyu açmayı seviyorum. Aslında şunu demek istiyorum. Bedenin bir fizyolojik davranışı var, bir fabrika ayarları var, bir fıtratı var.
Hı hı.
Bu fıtratı biz bozduğumuz zaman aslında sosyal davranışlara da olumsuz yansımaları oluyor. O zaman biz bedenimizin fizyolojisine uygun davranmalıyız. Çocuk yapmak da böyle bir şey.
Hı hı.
Yani biz bedenimizin fizyolojik davranışlarında, süreçlerinde hiçbir organımızın normal fonksiyonlarını görmesi için çalışmayız, değil mi? Midemiz işte hazmetsin diye yediğimizi çalışıyor. Yani şöyle yapıyor muyuz? Şimdi yemek yedim, şimdi çalışıyorum midem hazmetsin, şimdi çalışıyorum bağırsaklarım çalışsın demeyiz. O organın kendi fonksiyonudur.
Hı hı.
Aslında gebelik süreci de böyle. Yani gebelik sürecinin başlangıcı nedir? Cinsel birliktelik. Yani nedir? Sevişme. Şimdi sevişme için çalışılmaz. O zaten bedenin kendi fonksiyonudur. Eril ve dişil enerjinin birbirine cazip hale geldiği, birbirinde dengeye kavuşmayı arzuladığı bir içgüdüsel tavırdır bu. Yani bu içgüdüsel tavrı, bedenden gelen sinyalleri e, kendimizi kapayıp o sinyalleri duymazdan gelip ovülasyon kitleriyle, L H işte tayinleriyle, tükürükte işte L H bakalım ovülasyonum oldu mu gibi vazife bilinciyle sevişmeye kalkıldığında, yani çocuk yapmaya çalışıldığında işin ruhu kalkıyor gibi değil, kesin kalkıyor. Çünkü bu vazife bilinciyle yapılacak bir şey değil. Bu fıtratın akışında var.
Değil, evet.
Kaldı ki akışta olduğu zaman o zaman o cinsel birliktelikten, bir, o beraber olmaktan, yani sevişmekten farklı farklı faydalar sağlanır. Neler sağlanır?
Hı hı.
Birbirine olan çiftlerin muhabbeti artar.
Evet.
Çünkü kadın ve erkek bu hal üzere birbirinde rahatlamıştır. Ayet-i kerimede dediği gibi sizi çift olarak yarattım ta ki birbirinizde huzur bulasınız.
Evet.
Şimdi bu huzur bulma hali olmadan sadece kite bakayım, ovülasyonuma bakayım, işte çocuk olması için çalışayım. Gerçekten çok ruhsuz bir şey.
Hı hı.
Gerçekten biyolojideki o mükemmelliği, o bütüncüllüğü, oradaki birçok birçok faydaları göz ardı eden bir tavır.
Bu göz ardı ediş, yani bu işin ruhsuz olması, sevgisiz olması, sadece kitlere bağlı kalması oradaki enerjiyi de negatif anlamda etkileyeceğinden, yani sevgisiz ve muhabbetsiz olacağından ne olacak? O çocuğun tohumları da o keyifsiz bir enerjiyle atılacak.
Doğru.
Yani orada sadece bir vazife bilinci. Yani bir de şöyle bir şey var. Çocuk yapmak bir vazife değil. Kadının bir görevi değil. O zaten fıtratta lezzetiyle beraber verilmiş bir eylem. Cinsellik de böyle bir şey, bir görev değil. Bizim hani sosyal yansımaları diye belki konuyu açacağız ama yeri gelmişken söylemek istiyorum. Aslında o cinsel eylem de vazife bilinciyle, hele de bizim toplumumuzda kadının vazifesi, erkeğin hakkı şeklinde bir yaklaşımla olduğu zaman, gerçekten o sevgisiz olduğu zaman yani gerekli fayda sağlanamıyor. Hı hı. Gerekli fayda ne? Huzura kavuşmak.
Evet.
Huzura kavuşmayan bedenler, huzura kavuşmayan zihinler bu sefer daha çok öfke, şiddet, hı hı. birbirinden uzaklaşmalara yol açıyor. Yani aslında orada dediğin çok doğru. Orada bir mesajda işin sosyal yönüne bakıyor. Yani çiftler herhangi bir şey için çalışmazsa, biyolojik süreçte, birliktelikte çalışmak değil de o akışta kalıp birbirinde hemhal olmak, birbirinde huzur bulmak şeklinde fabrika ayarlarına uygun davranırsa hem beraberlik hem aile hayatı hem toplum huzura kavuşacak.
Hı hı. Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi e, birliktelik esnasında karşılıklı bir haz durumu olduğunda bir bir zirve noktası oluyor. Orada iki tarafta aslında bir tam bir birleşim. E, sevginin e, tensel o temasın sevgiyle birleşip hani bir enerji açığa çıkıyor. Orada bir şey çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Yani o zevk ya da haz değil, başka bir şey.
O ortaya çıkan şey aslında tam olarak gerçek bir birliktelikte, tam o doyum anında ortaya çıkan şey aslında egodan vazgeçme halinin verdiği e, o birliği deneyimlemenin güzelliği.
Evet.
Şimdi aslında cinsel birliktelik tam olarak o birliği deneyimleme halinin çok güzel bir pratiği. Çünkü orada her iki tarafın uyumlu olması ve maksimum faydayı sağlayabilmesi için egodan vazgeçmek lazım.
Evet.
Kendini bırakmak lazım. Karşı tarafla bütünleşmek lazım. Aslında bu hani o imanın da zirve noktasıdır ya, birliği deneyimleme hali ve egodan vazgeçtiğinizde bunu yaşarsanız teslim olma.
Hı hı. Teslim olma.
İşte bu aslında cinsel eylem bunu deneyimlenebilecek çok güzel bir pratik. Buradaki pratikliği alıp bedende bunu bunu hafızaya alıp sonra yaşam içinde birçok alanda bunu kullanabilirsiniz. Yani doğa içinde de o birliği deneyimleyebilirsiniz.
Hı hı hı.
Topraktan çıkan çiçeklerle, böceklerle de deneyimleyebilirsiniz. Ama hazır böyle bir fırsat varken bunu böyle çocuk yapmak için <laughs> harcamak yerine o birliği deneyimlemek için fırsata çevirmek Çok güzel bir kazanç gibi geliyor bana.
Evlilik adına büyük bir kazanç.
Kesinlikle insanın kendisi adına ve tabii ki toplum adına bir kazanç.
Evet.
Ve tabii ki böyle bir birliktelikten olacak çocuğa da çok güzel bir yatırım. Çünkü kadın bedeni bu anlamda kendisine yatırım yapmazsa, erkek eşine bu anlamda yatırım yapmazsa çocuk, yani şey gibi düşünüyorum ben, hani toprağa çok iyi bakmadınız, tohum ektiniz, o tohumdan ne kadar verim alırsınız?
Hı hı.
Ve yıllar sonra o tohumu iyileştirmeye çalıştığınızda çok da değiştiremezsiniz. Çünkü toprakta sıkıntı var. Onun için o ilk başlangıç hali, o birliktelik hali, yani o kimyanın düzgün akabilmesi için kadının ve erkeğin çalışmaktan vazgeçip o biyolojide kalıp o birbirinde hemhal olma halini yakalaması aslında kesinlikle öyle.
Hı hı. Uhreviyat.
Tam bu noktada aklıma bir belgesel geldi. The Mind diye bir belgesel. Bir bölümünde psikodelik ilaçlarla e, laboratuvar çalışmaları yapıyorlar. İşte bilincin ortadan kalktığı e, ve orada yaşam nasıl deneyimleniyor, bununla ilgili bir laboratuvar çalışması var. Hatta psikiyat, hatta pardon şimdi hatırladım, bir psikiyatrist bu çalışmaya katılıyor. Onunla ilgili bir kitabı da var. Oradaki yaptığı deneyimleri yazdığı bir kitap var. Bir cümle tam böyle can alıcı noktaydı. Diyor ki ego parçalandığında gerçek açığa çıkar. Aslında cinsel eylem tam olarak bu.
Hmm, çok. Bu.
Egonun parçalanma hali ve açığa çıkan şey gerçek. Yani aslında biz gerçeği neden göremiyoruz? Her şeyi o egomuzun oluşturduğu kalıplarla görüyoruz ya. Kendimizin doğruları var ya, alışkanlıklarımız var ya. Aslında bu tam olarak ego savunma sistemimiz. Ve gerçeğe ulaşma şansımız yok. İşte egonun parçalanmasını minicik yakalayabiliriz aslında cinsel eylemde.
Evet.
Ama çalışmaya kalktığımız ve kurallar koyduğumuz ve kontrol etmeye çalıştığımızda bundan da mahrum kalırız.
Tam da bu noktada cinsel tabu, toplumsal tabu devreye giriyor. Şimdi e, konu konuyu aslında bu konu onunla direkt bağlantılı. Genelde erkek tarafının tatmin olması durumu hakim. Sizin önceki videoda vajinismusu konuşurken e, buna temas da ettiniz zaten. Hastalarınızın birçoğunda e, orgazmın ne olduğunu bilmeyen kadınlar var. Ve ülkemizde bu çok yaygın.
Tabii tabii.
Hayatında hiç orgazm olmamış kadınlar var.
Ve pek çok erkek de sadece boşalıyor.
Ha işte, evet, evet, evet.
Yani boşalmayla orgazmı da ayrıştırmak lazım.
Bu da, bu da aslında onunla bağlantılı.
Mesela erkek de boşalmayı işte cinsel fonksiyonlardan maksimum fayda sağladığını zannediyor.
Evet.
Aslında cinsel fonksiyon tam olarak egonun parçalanma hali.
Şöyle karşılıklı olan bir şey bu. Yani iki taraf birden bunu yakalayamadığı zaman bir teslim olma hali yaşanmıyor.
Evet.
E, iki, e, dediğiniz gibi zannediliyor.
Evet.
E, ikincisi,
Sadece cinsel organların bir fonksiyonları oluyor.
evet.
Bütün beden, bütün bedendeki hücreler oradaki o tatmin olma hazzıyla titreşmiyor.
Şey gibi, e,
Yani maksimum doyuma ulaşma şansı yok orada.
hapşırmak gibi. Hapşırdığınız zaman bütün uzuvlar duruyormuş mesela.
Doğru.
Kalp duruyormuş. Anlık bir durma hali oluyormuş kalbin bile.
Evet, evet.
Orgazm da böyle bir şey. Tam bir teslim olma hali. O an, o an artık sen bedenden geçiyorsun.
Evet.
Tamamen geçiyorsun. Ee, bunu yakalayamadığı zaman karşılıklı ilişkilerde bu olmadığı zaman şuraya özellikle geliyorum. Bu tür evlilikler devamında aldatmalara kadar, zaten boşanmalara, hatta aile içi şiddete kadar gidiyor. Bunu da yine toplumsal olarak görebiliyoruz.
Kesinlikle. Onun için hani cinsel birliktelikteki gerekli kaliteyi yakalamak birçok faydası var. Cinsel birlikteliği vazife olarak yapmak veya kadının vazifesi, erkeğin gücü olarak görmek birçok başka başka sorunlara yol açıyor. Belki işte bu video ona kapı açar. Çocuk yapmayı düşünen çiftler çalışmaktan vazgeçip oradaki o maksimum faydayı yakalamaya sağlamak ne yapmalı?
Ne yapmalı?
Egodan vazgeçmeyi öğrenmeli.
Evet, teslim olabilmeli, egosundan da vazgeçebilmeli.
O dediğim gibi ego parçalandığında gerçek açığa çıkar. Bu arada bu belgeseli de tavsiye edelim. The Mind.
Arkadaşlar şimdi e, benim öğrendiğimi söyleyeyim size. Sevişmekten kasıt illa hani aklınıza geldiği gibi bir şey değil. Bu aslında e, zihinler arası da bir şey. Yani karşılıklı e, kadının erkeğe, erkeğin de kadına teslim olma hali.
Tabii bu sadece evet evet yani sadece sadece yatakta yaşanan bir eylem de değil.
Birleşme, tam birleşme. Yani bedeni değil, ruhsal bir birleşme. Hı hı.
İşte göz göze bakabilmek, el ele tutuşup yürüyebilmek, birbirine sevgi mesajları e, ifade edebilmek, sevdiğini söyleyebilmek. Yani her iki tarafın kendi enerjilerini birbiriyle paylaşabilme hali.
Evet.
Bunun tabii ki maksimumu orgazmda ve cinsellikte yaşanıyor ama öncesi olmadığında sonrası olmuyor. Sonrası sadece basitçe bir cinsel fonksiyon oluyor. Ama o gerçek o bütüncül faydayı sağlama şansını yakalayamıyoruz. Onu bilemediğinde de ne oluyor? Ovülasyon kitleriyle çocuk yapmaya çalışılıyor.
Hı hı. Evet.
Kadın kendi bedenini tanımıyor, erkek kendi bedenini tanımıyor. Cinselliği sadece cinsel organların birleşmesi olarak algılıyor ve sadece cinsel organların fonksiyonu olarak algılıyor. Ama cinsel o konumla ilgili, cinsel tavırla ilgili, yani dişil enerji, eril enerji, bunların kullanımı, bununla ilgili hiçbir davranışa yansıyan doğru bilgi yok.
Hı hı.
Sonra oturacaksın, çocuğu karşına alacaksın, gel bana, ben, gel ben sana cinsel eğitim anlatıyorum. Çok havada kalır.
Hı hı.
Öyle olmuyor ama insan davranışlarla öğreniyor.
Evet.
Çocuk cinselliği nasıl öğrenecek? Anne babanın kendi e, biyolojisine uygun davranışlarından öğrenecek.
Evet.
Şimdi bir anne görüyor, erkek gibi kadın, erkek gibi ayakta durmaya çalışıyor, işte ne bileyim sürekli surat asık, şefkatten yoksun. Bu sefer kendi kimliğini onun gibi kurgulamaya başlıyor.
Hı hı.
Veya bir e, anne görüyor, hiç kendisini ifade edemiyor, kendisini yok sayıyor, sürekli birilerine göre hareket etmeye çalışıyor. Bu sefer diyor ki kadınlık demek ki böyle bir şey. Bu sefer kendini ifade edemeyen insan, istediğin kadar sen o çocuğu anlat. Kendini ifade et, kendini söyle, kendini gerçekleştir. İstediğin kadar anlat.
O kodlar değişmiyor kolay kolay.
Kesinlikle.
Çok zor. Değiştirmesi için çok ciddi gayret göstermesi lazım.
Ama yine de işte devletin bu tarz e, okullar açması, terapiler veren okullara e, zaman ve imkan ayırması lazım.
Kesinlikle.
Şimdi e, geçen e, hatta sizinle gene konuştuk bunu. E, evlilik için başvurduğunuz zaman o gün mü alınıyor? O, o dönemde evet belediyeye gittiğiniz zaman nikah günü alındığında mesela yapılması lazım.
Evet evet, belediyeden değil mi? Nikah günü.
Hemen şöyle şöyle bir okul tavsiye, belki zorunlu.
Araba kullanmadan önce nasıl ehliyet alıyorsunuz?
Evet, evlilik de öyle bir şey.
Belli bir şeyden geçiyorsunuz. Aslında evlilik de öyle bir şey.
Günümüzde öyle. Bundan belki elli sene önce öyle değildi. Bilmiyorduk. Yani yükümlülükler böyle değildi. Sorumluluklar böyle değildi. Ama evet, bilgi bu kadar açığa çıkmışken
Bilginin önemini bu kadar farkında değildik. O zaman hani böyle geldi böyle gider diyorduk ama şu an çok net biliyoruz.
gitmiyor.
Böyle gelen böyle gitmek zorunda değil.
Gitmiyor. Değil ve gitmiyor zaten.
Gitmek gitmiyor zaten, sıkıntıları görüyoruz. E, bu kadar bilgi çağında öğrenebilmenin bu kadar kolay olduğu bir dönemde gerçekten doğru bilgiyle bedenimizi kullanmak çok önemli.
Evet.